Neredeydin kız?
Çocukları kandırdınız böyle sizin yüzünden çocuklarını falan diye. Her şeyi açık açık konuşuyoruz arkadaşlar.
Tam karşıya giderse
Hasan Ferit, Hasan Ferit Gedik'in cenazesi Kemevinde hala bekletiliyor. Bir
Abi çekin şu mikrofonları ya.
Hasan Ferit Gedik inançsal olarak bizim ocağımızın mensuplarından birisidir. E, o nedenle e, biz e, cenazesinde ve defin işlemlerinde de bulunmak istiyoruz. Bu nedenle buradayız. Öncelikle yolu ışık devri daim olsun diyorum. Mücadelesi önünde de saygıyla eğiliyorum. Çünkü Hasan Ferit Gedik bir mücadele sonucunda şehit düşmüş, yaşamını yitirmiştir. O mücadele bu ülkenin aydınlık yüzlerini karartmak isteyenlere karşı bir mücadeledir. Hasan Ferit Gedik bizim oturmuş olduğumuz mahallelerde Gülsuyu gibi, Armutlu gibi, Gazi Mahallesi gibi, Dersim gibi, bir Mayıs Mahallesi gibi bölgelerde çetelere karşı, buraların bir rant aracı olarak dönüştürülmesine karşı, buradaki buranın gerçek sahiplerinden buraların alınarak çeşitli yerlere ve sermayedarlara peşkeş çekilmesine karşı Ve onları destekleyen, koruyan, kollayan, onların gözetiminde ve denetiminde bölgeye sokulan uyuşturucu ve fuhuş çetelerine karşı mücadele verirken, onları protesto ederken yaşamını yitirmiştir. Devlet baskıcı, zulümcü tavrından ve bizim canlarımızı nasıl yolcu edeceğimiz söyleminden ve diretmesinden, dayatmasından vazgeçip Hasan Ferit Gedik canımızın Gülsuyu'ndaki canlarımızdan helallik almasının yolunu açması gerekiyor. Bu, buna engel olmadan bize ve Gülsuyu'ndaki canlarımız bizi bekliyor. Onlara bunu müsaade etmesi gerekiyor. Hiçbir güvenlik sorunu yoktur. Hiçbir kargaşa sıkıntısı yoktur. Oradaki canlarımız kendi canlarını bağrına basıp helallik vermek istiyorlar. Bu arzunun yerine getirilmesi gerekiyor.
Ben e, Ferit'in dedesi olarak, bir halk olarak, bir insan olarak, bir Alevi olarak tabii ki e, bizim örf adetlerimizin yerine gelmesi için e, Hasan Ferit Gedik'imizin Armut'ta bir güneş gibi doğup tüm Türkiye'ye bir güneş olduğunu herkes bilsin. Bilmelerini de istiyorum. Biz bu e, töreni mutlaka orada yapmalıyız. Pirimizin söylediği gibi bizim örf ve adetlerimiz vardır, geleneksellerimiz vardır. Biz komşumuzun aç kaldığı dönemde biz tok yapmadığımızı herkes bilsin, inansın. Bizim inancımızdır bu. O nedenle bu e, törenimizin orada yapılması bence dinimiz gereği gereklidir. Dinimizin e, gereğidir. Buna herkesin destek vermesi, katılmasını istiyorum. Ayrıca Hasan Ferit namuslu, onurlu bir yavrumuzdur. Ee, onu ben büyüttüm. Ee, hiçbir kötülük düşünmediğini, hiçbir yanlış yapmadığına ömrüm boyu yaşadığım sürece şahit olacağım ve onu saygıyla anacağım. Tüm insanlarımızın ona sahip çıkmasını, onun bir güneş olduğuna, tüm Türkiye'ye güneş olduğunu, tüm dünya
Başınız sağ olsun efendim. Çok sağ olun. Başınız sağ olsun.
güneş olduğunu herkes inansın. Hepinizi seviyoruz.
Benim oğlum Gülsuyu'nda katledildi.
Efendim tekrar.
Lütfen polis engeli kaldırsın. Mutlaka katledildiği yere oğlum oğlumu götürüp orada ne anmayı yapıp bir an önce toprağa gömülmesini istiyoruz. Lütfen polis engeli açsın. Biz gerek yani her zaman yirmi dört saat sabaha kadar biz burada bekleyeceğiz. Lütfen polis çekilsin. Çocuğum katledildiği yerde anmasını yapıp ondan sonra Gazi'ye gömü, gömülsün lütfen, ne olur yani.
Babası e, gitmek durumunda kaldı.
Babası da evet gitmek durumunda kaldı. O da üzülüyor. Çocuğumun diyor toprağını küreği atamadan gittim diyor.
Yani fazla da şey yapamıyorum.
Peki, Tamam. Çok sağ olun. Başınız sağ olsun tekrar.
Konuşamıyorum lütfen ne olur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ama şu engelleri açsınlar.
Abi o kamerayı bir çekin ya.
Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun.